Herkese selamlar efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Dambi İle Gardırop Yenilemece'nin yirmi birinci bölümündeyiz. Efendim hızlı bir şekilde böyle bir girişimizi yaptık bakalım. Şöyle pazar kontrolümüzde eksik etmeyelim tabii ki de. Burada bir yirmi altı won, bir T'lik bir para olmuş. Hızlı bir şekilde bunu üzerimize çektik. Bu paralar nereden gelmiş? Şeytan taşlarımız satılmış. on adet bir on altı won civarında oradan para gelmiş arkadaşlar. Şu elmasımız, lanetli elmas elimizde kaldı hala ki satamadık. Onun dışında geçen bölümün ilk başlarında bir yeşil şebnem üretmiştik arkadaşlar. Ee, şundan iki yüzlü vardı, bir balyası satılmış, yüzlü olarak böldüm bir won'dan. Bir tane on beşe onluk mu vardı? O bir buçuk won'dan mı? Bir yetmiş beşten gitti. Etrafındakiler de yirmi beşer otuzar M'den gitti. Oraya toplamda on beş M falan harcadım. Ee, ve gerçekten çok büyük paralara tekabül etti benim için. Bir üç dört won karımız oldu. Şu anda da üstüme en son gaya yapmak için boşaltmıştım. Ondan kaynaklı gidip birazcık daha yeşil şebnem itemleri toplayacağım ve onlarla beraber birazcık dönüştürmeye çalışacağım. Onun dışında şu yayımı tekrardan altı yediye koyacağım. Durum vaziyet bu şekilde. Ondan sonra belki ufak bir deri sertleştirici, e, pardon sert deri düşürüp bir tane de eldiven deneyebiliriz. Haydi bakalım, ben şu şebnem malzemelerini toplayayım, bir gidelim bakalım. Evet dostlar, maalesef ki, e, çok fazla yeşil şebnem için kaki çiçeği bulamadım. Maalesef sadece iki balya vardı. Ben de ondan kaynaklı olarak bari mavi şebnem yapayım dedim. E, şöyle şebnemlerimizi bir öncelikle şöyle yüzlü yüzlü üretelim yeşilleri. Hop, iki tane yeşilimizi ürettik arkadaşlar. Geri kalanını da, e, mavi şeklinde üreteceğim. Bunları da yine yüzlü yüzlü üreteceğim. Haydi bakalım, umarım güzel bir şeyler, e, bizleri bekler. Bir tanesi yüz yetmişli oldu. Bu üstümde bulunan doksana beşlik. Bu gayet güzel bir haber arkadaşlar. Şöyle bir mekanımıza geçelim. Genelde şu gardiyanın yanında bakarım ben bu şebnemlerime. E, öncelikle yeşillere bakalım. on beşe iki yine bir otuz kırk M eder diye düşünüyorum ben. Ee, şuna bir bakalım. ona üçlük, bu maalesef çok para etmez ama yine bir on on beş M eder. Yani yeşil şebnem gerçekten çok çok karlı arkadaşlar. doksana üçlük para eder arkadaşlar. Şurası elli elli beş M civarında. Bu arada, e, bir T yüz elli beş M gibi bir param vardı. Yani iki yüz elli iki yüz altmış M gibi bir para harcamışım. iki yüz altmış M'den şurası elli dedik, iki yüz on kaldı arkadaşlar. Burası maalesef para etmez çok fazla. Burası para etmez arkadaşlar. Bu hiç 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 para etmez. yüz yirmiye ikilik burası yine bir yirmi M eder. yüz doksan M falan bir paramız kaldı. Burası da bir on M falan etse yüz seksen M. E, burası iki yüzlü yetmişe üçlük yine bir yirmi otuz M eder, yüz elli M diyelim geri kalana. Burası gerçekten çok güzel para eder. Şurası da iki yüzlendiği için iki balya çıkmış yanlış anlamadıysam. Hatta üç balya bile çıkmış olabilir buradan. Ee, bende yetmiş tane varsa üç tane üst üste binmiş demektir. Bunlar nereden baksanız bir buçuk won falan, şu anda, e, zaten kârdayız direktmen. E, burası da bir yine on yirmi M olsa, burası da aynı şekilde on yirmi M olsa dedik. Şöyle bir elli altmış M falan karımız olmuş. Mavi şebnemler çok fazla güzel çıkmadı maalesef. Bir tek şu doksana beşlik bayağı bir, e, yüzümüzü güldürdü. Zaten büyük büyük bir kısmını muhtemelen burası çıkartır. E, belki yüzlüsünü biz bunun bir won'a bile satabiliriz diye düşünüyorum. Yani eh diyelim, köyümüze dönelim abi. Yapacak bir şey yok. Bu sefer çok da şanslı değildik maalesef.
Arkadaşlar şamanın üzerinde ufaktan bir kuşak birikmiş. Onları sizlerle beraber e, bir denemek istiyorum. Bakalım buradan bir adet çıkarma şansımız var aslında. Yani hepsi geçer. Bir tane yakma şansımız var. E, onu da şu anda gerçekleştirdi kendisi. İkinciyi de yaktı. Üçü de yaktı. Evet, dördüncü de oldu. E, maalesef, maalesef ya birazcık şanssızız sanırım bu kuşak konusunda. Zodyak'tan çıkmalardı. Sağlık olsun diyelim. Ufaktan birazdan Zodyak'a geçeceğim. Sanduka kasmamız şart. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben genelde e, bu şamanda hep kuponu açtığım zaman offline pazar satın alıyorum. Yine bugün birazcık indirimle beraber satışı sunulmuş arkadaşlar. Zaten biz de kullandığımız için neden almayalım ki dedim. Şöyle sizlerle beraber biraz açalım. Bir günlük geldi. Birazcık daha güzel çıkabilirdi. kırk saat fena değildir efendim. üç tane hep kuponuyla bakalım bizi ne kadar süre götürecek. altmış saat çıktı peş peşe iki tane. Fena değildir efendim. on iki saat yani kırk saat. Şimdi bir tane altı saat patlatıyor. İzleyin abi. Evet. Ya ben <laughs> şeyi de artık tanıdım. Oyunun e, olayını tanıdım. Bir gün yine bir, bir herhalde bir buçuk iki haftaya yakınlık e, çıktı diye düşünüyorum. Bir tane daha çevirebiliyor muyum? Maalesef çeviremiyorum. Şöyle bir bakalım abi genel anlamda ne kadar çıkmış diye isterseniz. Şuradan bakalım. Bir gün on altı saat vesaire demiş. Burada iki gün on iki saatler. Burası zaten beş gün. altı, yedi, sekiz desek, on desek yine bir on bir on iki günlük aşağı yukarı çıkarmış. Kafidir efendim. on bir on iki gün kafamızı rahat takılalım. Arkadaşlar bir kardeşimizin e, zehri varmış böyle. Kırmızı bayrak olduğu için burada buluştuk kendisiyle. sekiz won'u da önden teslim ediyor. Buna bir artı üç ateş elementi eklenecekmiş. Hızlı bir şekilde gidip ekleyelim. Yine teslim ederken de kayda gireriz efendim. Evet dostlar, e, zehrimizi şöyle artı üç şekline getirdik. dokuz ateşin gücü geldi. Kendisine şöyle teslimini yapalım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim bak. Evet abi, şimdi buradan sohbet satırını gizliyorsunuz, tamam mı? Sohbet satırı gizlendi mi? Aldın abi üçüncü envanteri. Ama envanterinde başka bir tane daha Porky olması önemli. Yani bu bir şey, anladınız mı? Hani var zaten, çıkartayım boşa geçiyor günleri diye. Şöyle sıradan abi üçünü birden açıyorsunuz. Ee, sonra şöyle geldiniz abi. üç bir üç bir üç bir yaptınız. Ne çıktı? Onun avradını. E, büyülü metal çıkıyor muydu lan bundan? <laughs> İlk defa gördüm. E, iyi ama olsun. <laughs> Porky'den iyidir abi. Arkadaşlar birazdan bir yarım saat sonra falan böyle bir ay ışığı eventimiz varmış. Ee, nerede katılsak nerede katılsak yine biz gizemli sunağı tercih edeceğiz. Bir de yüzde yüz sanırım ki şöyle bakarsak Exp eventi varmış. Dedikken birazcık da ufaktan Exp kasarız. Onun dışında da şuradan bir adet eldiven deneyip de öyle gidelim dedik arkadaşlar. Umarım ki geçer dedik. Güç eldiveni elimize geldi. Gayet güzel. Bu yirmi dokuz won'dan yirmi sekiz won'dan satılıyor arkadaşlar. Bir tane de efsunu gelmiş. Tam göz boyamalık arkadaşlar. yirmi dokuz won'dan alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyelim. Hazırlıklarımızı yapalım. Ondan sonra da gizemli sunağa geçelim. Evet dostlar, ay ışığı eventimiz neredeyse başlamak üzere. Son bir dakikası falan kaldı. Şöyle bir hızlı Ee, balıkçılık etkinliği sona erdi dedi. Ay ışığı etkinliği başladı arkadaşlar. Vayne'imiz de var. Bakalım iki saatlik bir event süremiz var. Bu iki saatte ne kadar ay ışığı kasabileceğiz. Bu arada şöyle bir şeyi de göstereyim abi. Parçaları da göstereyim. Parçaları da buradan S S alır, yine videonun sonuna doğru ekleriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ay ışığımız düşmeye başladı. İki tane ay ışığımız düştü. Bunu şöyle arkaya koyalım, bize birazcık heyecan olsun. Ee, birazcık bakmayalım, böyle arada sırada kontrol edelim biz chatle beraber. Ee, yani kolay gelsin bizlere. Haydi bakalım iki saatin sonunda tekrardan görüşürüz. Evet dostlar, yaklaşık olarak bir saatin e, sonuna geldik. Sizlerle beraber şöyle ay ışığı miktarımızı kontrol ediyoruz. yüz yetmiş yedi. Ben yüz yetmiş sekiz diye tahmin etmiştim. E, yüz yetmiş yedi adet ay ışığı kasmışız. Onun yaş-, yanında da kastığımız şeyler bunlar arkadaşlar. Şöyle bir şunu bir yedirelim abi. Buranın bir şeyi açılsın. üç beş tane zehir düşmüş. Birazcık mutluluk, siyam vesaire vesaire düşürmüşüz arkadaşlar. Sarı parlak parça maalesef ki hiç düşürememişiz. Onun dışında şöyle keskinliğimiz kapanmış. Bir yaklaşık on beşer tane falan da parça düşürdüğümüzü sizlere söyleyebilirim. Onun dışında X P'miz de otuz beş buçukta otuz sekiz nokta altmış, yüzde üçte X P kasmışız. Durum vaziyet bu şekilde. Diğer bir saatimizde tamamlayalım. Tekrardan kayda gireriz. Evet dostlar, yaklaşık olarak eventimizin son dakikasındayız. Hatta aşağıdan da bitti yazısı geçti. Totaldeki miktarımız üç yüz elli iki adet, e, ay ışığı kasmışız. Zaten biliyorsunuz buradaki ay ışığı miktarı biraz az oluyor. Bu arada iki saatlik olduğunu tekrardan hatırlatayım eventin. Onun dışında böyle zehirler mehirler falan filan. E, parlak parçamız beş olmuş, güzel. E, en aşağı bir dört tane falan sarı parlak parça düşmüş. Bir yirmi beşer tane de aşağı yukarı diğer parçalardan düşmüş. Tatlı bir kasımda abi, yeterliydi. Onun dışında bu arada yüzde altıya yakında bir X P kastığımızı söyleyebilirim. H O diyelim abi. Yavaştan aşağı inelim. Belki bu arada ufak ufak ay ışığı da alabilirim. Biliyorsunuz ya için birazcık parçaya ihtiyacımız var. Durum vaziyet bu şekilde abi. Biz bir aşağıya inelim bakalım. Arkadaşlar gizemli sunağa gitmeyeli bu gece cildit kolyelerin bayağı bir fiyatları yükselmiş. Şöyle ikisini birden artı beş yaptım. İki tane parşömen atacağım. Bakalım bir tanesi geçse kafidir efendim. Maalesef ki ilki yandı, bakalım ikincisi geçti, gayet güzel. Bu bir üç buçuk dört won civarında bir para ediyor arkadaşlar. Ee, ben de şaşkınım bu kadar yüksek bir meblağa satılmasının ama satılıyormuş yani. Benim de madem öyle dedim, e, az önce sunakta farmlarken düşen kolyelerimden basmaya çalıştım abi. Bu da artı altı olur mu acaba? Maalesef ki buna yeterli malzememiz yokmuş. Bunu da yeterli malzememiz olduğu zaman tekrardan deneriz. Şimdilik böyle bir won altına, bunu üç won'a, bunu dört won'a falan atabiliriz. Güzel oldu abi. H O şimdi bir yayımız altı yediden çıkmış. Onu kontrole gidelim bakalım. Evet beyler, yolumuzdayız. Haydi bakalım, yolumuzun sonu umarım güzel bir şeye çıkar. Birazcık hızlandırıcı takviyesiyle, e, bir altı yedi saate düşürmüştüm. Allah'ım korkarak bastım. Başarıyla eklendi dedi. Kendisinden bir metin varsa, e, çok hoşuma gider abi. Bakalım ne varmış burada. E, bir saniye boyunca karanlığın gücünü al varmış. Maalesef ki benim şu kaplan depomda var mıdır abi kutsama günü? O gelmiş mi acaba? Bir bakayım ona arkadaşlar şöyle.
E, maalesef daha üç gün sonra alınabiliyormuş. Neyse altı yedisini en azından eklemeyi başardık. Artık e, kutsama geçtikçe elimize ufak ufak metin getirmeye çalışacağız. Zaten daha da artısı basılmadı biliyorsunuz ki. Artısıyla uğraşacağız. Birazcık parça toparladım gördüğünüz üzere. Bakalım, umarım tekrardan bir yüz won daha içeriye almayız. E, hayırlı uğurlu olsun diyelim altı yedisi. Dostlar yine kasılırken şöyle bir adet e, tatlı mı tatlı iki başlangıçlı S T R tılsımı düşürmüşüz. E, ateş başlangıçlı yani bu ateşler Razador'da falan çok kullanılıyor. S T R olması da bir albeni sağlıyor yani böyle bir tılsıma. Ondan kaynaklı bunu da sizlerle beraber hızlıca şöyle artı birini yaptık. E, ikisini biraz lagla beraber yaptık arkadaşlar. Şöyle üç, şöyle de dört, hayırlı uğurlu olsun. altı ateşin gücü veriyor bizlere. E, yedi de Sunkma S T R'si veriyormuş. Bunların da eski fiyatıyla pazar fiyatı dört won civarından satılıyordu. Bunu da atalım bakalım, belki gider. Giderse bir dört won bizim için güzel bir kârdır efendim. Dostlar biraz ufaktan şöyle yine günlük görevlerle mörevlerle ıvırla zıvırla şöyle bir miktar e, kor toplamışım. Bu korları sizlerle beraber bir açalım istedim. Şöyle e, L kısmından bilgiyi de açalım bakalım. Güzel bir yakut verecek mi bizlere? Şurası on dört tane işlenmemiş yontulmuş arası çıkabilecek şeylerden. Yakut pek göremiyorum açıkçası. Bir iki tane daha gördüm. Şöyle hızlıca bu geri kalanları da açalım arkadaşlar. Şöyle bir endere getireyim bakalım ben. Ee, çok fazla da bir şey yok aslında. Şöyle bakalım çıkabilecek durumda mı? En azından antika alabilecek durumdayız. Ee, güzel gelirse alabiliriz diye düşünüyorum. Bunları da süre uzatmaya falan bırakacağım. Şunlardan falan birazcık süre uzatmalık e, lazım. Çünkü otağı bırakacağım birazcık. Sert deri ihtiyacımız var. Eldiven deniyoruz çünkü bol bol. Sert deri maalesef ki piyasada yok. Bunları bir hızlıca endere getireyim efendim. Ender'de tekrardan gelelim. Evet dostlar, dediğim gibi böyle ufak tefek bir deneme yapmamızı sağlayacak kadar e, kasmışız herhalde. Şöyle ilki elmas denemesiyle beraber yakarak başladık maalesef. Burada bir adet yakut alırsak gerçekten çok tatlı olur diyecekken dört buçuk won beş won gibi bir para hanemize yazıldı efendim. Buradan da bir tane alabilir miyiz? Güzel bir tane değişim aldık. Diğerlerinden e, dediğim gibi bıraktım arkadaşlar. Böyle yontulmuşlarından da arada çekiyorum ben. Süre için bunların, onun için bunları komple bıraktım. İyi bir altı yedi won ek gelir gelmiştir abi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Dostlar yayı bir kez daha e, yedi yapma şerefine ulaştım. <laughs> E, şöyle sizlerle beraber sandukayı almamışım tabi. Sandukayı da alırsam eğer ki e, sanırım basabileceğim abi. Şöyle sandukamı şamandan aldım. Sandukam da var. Her şeyimi ayarladım. Umarım tekrardan bir sekiz görürüz de bir dokuz denemesine daha e, erişebiliriz diyelim. Çok yordun. Gerçekten çok yordun. Eğer ki sekiz olursa bugün yavrucu kutularından çıkardığımız metalle bir tane deneyeceğim arkadaşlar. E, maalesef geçmiyor abi. Niye geçmiyor bilmiyorum. Bu kadar zorlayan gerçekten başka bir item olmamıştı. Çok üzüyor ya. Aşırı üzüyor. Umarım bir gün olacak ama yani. Evet, yay tekrardan <laughs> yedi oldu arkadaşlar. Parçayla yedi atıyorum bu arada artık. Çünkü gerçekten ne ipim kaldı ne bir şeyim kaldı. Ee, ondan kaynaklı parçayla atıyoruz. Bakalım bir daha sekiz deneyeceğiz. Nerede bassam, ne totemi yapsam inanın bilmiyorum artık arkadaşlar. Şöyle bir depo arkası totemi yapalım. Şöyle burayı bir gözüme kestirdim abi.
Ee, bunu da yan çarlardan zodyak yaparken e, tüccar bulamadığımda biriken şeylerle aldım arkadaşlar. Full emek, full artı full emek. Umarım artık şu emeklerimizin bir karşılığını görebiliriz. Niye göremiyoruz? Bu emeklerin karşılığı nerede beyler ya? Bu emekler hiç oluyor sürekli. Gerçekten çok çok üzülüyorum ya. Bu kadar zorlamamalı arkadaş ya. Bu kadar zorlamamalı. Bir sekiz olmak. sekiz olup dokuza yandığı zaman gerçekten bu kadar üzülmüyorum. En azından sekiz oluyor diye ama olmuyor yani. Yapacak bir şey yok. Bir daha sekiz yapmaya, yedi yapmaya çalışalım bakalım. Evet, bir daha yedi oldu arkadaşlar. <laughs> Bir daha sekiz deneyeceğiz. Gerçekten totem bulamıyorum ya. Başka çarda dene diyecekler olabilir muhtemelen ama ha, bir tane totem buldum şu an arkadaşlar. Şuradan bir tane kutsama atıp bu şeyin yayın bir böyle bir aurasını değiştireceğim arkadaşlar şimdi. Evet, şuradan kutsamamızı da alalım bakalım. Bu şeyin böyle bir yayın dediğim gibi böyle bir özelliği değişsin. Böyle bir sekiz olamama gibi bir özelliği var sanırım. Şöyle kutsamamızı attık. Geri dönerken bir de üstüne demirci sürükleyerek bu efsunu öğrendik arkadaşlar. Ne oldu? Kırmızı kurt süresi on saniye. Haydi oğlum. Yav arkadaş yav. Yav arkadaş yav. İnanılmaz gerçekten ya. Bu sefer beşe düştü. Diğerlerinde tekte yedi oluyordu ama bu sefer düştü arkadaşlar. Ben bununla birazcık daha oynayacağım gibi görünüyor. Ee, aynen öyle. Ben bununla birazcık oynayayım arkadaşlar. Tekrardan geleyim olursa eğer. Bir daha yedi yaptım arkadaşlar. Yani yılmadan pes etmeden yedi yapıyoruz ama sekiz yapamıyoruz. Şöyle şamanımın etrafında birazcık döneyim. Şöyle bir artı alayım. Hatta üstüne üstlük bir tane daha kutsama atalım arkadaşlar. Şöyle bir daha bir değişsin. İtemin, efsunu, mefsunu, şansı bir daha bir değişsin arkadaşlar. Belki kutsamadan güleriz, belki demirciden güleriz. Belki de yine ikisinden birden gülemeyiz. Şöyle attık bakalım kutsamasını. Bir tane demirci sürükledik. Maalesef kutsamadan yana gülememişiz. Ee, artısından yana da gülemedik. <laughs> Ee, tekrar yedi oldu. Bir akik daha çekelim arkadaşlar. Hatta ben buna bir taktik yapayım arkadaşlar. Kayıtsız basayım en iyisi. Böyle bir item yakarak önden. Bir daha deneyelim. Evet, yayın e, halini son görenler bayağı bir şaşırıyor arkadaşlar. <laughs> üç. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Bunu bir hafta falan bir nadasa bırakalım abi. Gerçekten iliğimizi kemiğimizi kuruttu. Bayağı bir demirci takviyesi de yaptım. Hatta son bir tane daha şöyle sizlerle beraber kutsama atalım. App'in nasıl eridiğini şuradan görüyorsunuzdur muhtemelen. Yani gerçekten geçmiyor. Biraz fazla ağlıyor gibi görünebilirim ama gerçekten sekiz bile olmadı yani. Bayağı da bir para harcadık. Bakalım kutsamadan şansımız gülecek mi? Üçüncü kutsamasını aldı. Ee, dört saniye boyunca şimşek direnci al. Bir tane daha atalım. Bu da sonuncusu olsun. Gerçekten bir hafta boyunca herhangi bir şekilde ellemeyeceğim bunu. Ee, son hakkında şu şekilde atalım. Artı üç bir iteme de kutsama atan başka var mıdır bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle sonuncuyu da attık bakalım. Şeytanların toplam değeri yüzde dört geldi.
Atalım. on beş olsa belki tutabilirdim ama, e, maalesef ki bu haliyle işe yaramaz arkadaşlar. Şöyle malzemelerini geri koyalım. Metale başvuramadık bile. Sağlık olsun diyelim. Yapacak bir şey yok abi. Umarım bir sonraki deneyişimiz artık. Arkadaşlar şöyle birazcık sizlerle beraber ay ışığı alacağım. Bunu duyunca gülenler olabilir aranızda. Gülmeyin beyler, gözünüzü seveyim ya. Yaptık bir hata zamanında. Şimdi ben ay ışığı alacağım diye cadıların içine tekrardan ay ışığı drop eklemezler umarım. Şöyle iki buçuk won'dan, e, bugün bildiğiniz üzere event vardı. Event'ten kaynaklı fiyatlar bir miktar düşmüş. Normalde üç won civarından satıyordu arkadaşlar. Biz iki buçuk won'dan böyle birazcık alacağız arkadaşlar. Paramın yettiğince alacağım. E, hepsini harcamayı düşünüyorum buraya. Çünkü yani bu yay belli etti beyler tarafını. Yani tarafını seçti, bu safını aldı abi. Buna çok sağlam bir şekilde girmemiz gerekiyor sanırım. Yani görüp görebileceği maksimum, e, itemle, maksimum sayıda basmayla gireceğim ben bu, e, yaya. Yani öyle. Öyle bir haber edeyim dedim. Son param yetmedi. Bir şamandan on M daha alayım. Bunu da alayım. Bunu bir çara atacağız. Onun dışında şöyle sizlere diğer eşyalarının fiyatlarını da göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere iki yüzlüsü bir otuz bir falan şu anda sandukanın. Titan dioksit de aynı şekilde çok pahalı şu anda. Bunları da fiyatları uygunlaştıkça, buldukça çekeceğim. Yani o kadar çektim ki beyler artık piyasa buraya geldi. Dün doksan M'di bunlar, öyle söyleyeyim size yani. E bunları da böyle dediğim gibi uygun buldukça yaptığım tüm farmı buna dayayacağım. yüz won, iki yüz won hiç umurumda değil yani bundan sonra. Sınırsız bir şekilde basmaya <laughs> devam edeceğiz. Günün birinde bu yay dokuz olacak abi. Öyle yani, bunu da bir haber edeyim dedim. Dostlar bu app'imizi biz bitirmeden önce şuradan birazcık premium dükkan çevireyim dedim bu çarada. Çünkü bu çarada ihtiyacımız olacak. Yakın zamanda on bir gün on iki gün falan kalmış pazarı. İndirimliyken alalım derken yedi günlük vurduk. Gayet güzel arkadaşlar. E, altı saat on iki saat e, çıkmıştı. Bir on iki saat daha çıktı. Bir on iki saat daha çıktı. Şöyle bir kırk saat falan görebilir miyiz? on iki saat buga mı girdi acaba? kırk saat gördük. Güzel. altı saat gördük. Son iki çeviriş arkadaşlar. Bir günlük sonuncusundan da bir günlük elde ettik. Bunlar da bizi bir yine bir, bir hafta, bir buçuk hafta civarında götürecektir. Güzel oldu. Bu app de hiç oldu yani. App'imiz de bitmeye geldi sayılır. <laughs> Umarım, e, bitmeden bu yayı basabiliriz. Şimdi öldürmeyen şey bizi güçlendirir diyerekten hızlıca farma gidiyoruz abi. Ne kasıyoruz? Deri sertleştirici ve aura. Hızlı bir şekilde mekanımıza geçelim bakalım. Evet dostlar, ilk çekişimizi yaptık. Şöyle hızlı bir şekilde de kesimini gerçekleştirdik yine. Ama maalesef ki element, e, güç taşım takılıymış. E, şöyle bir adet at skillimizi attık çıktık. Burada bir altı dakikalık bir de üç saatlik eldiveni mevcut arkadaşlar. Böyle hızlı bir şekilde bunları eriteceğim bakalım. Bir üç saat falan aşağı yukarı takılmayı planlıyorum. Umarım ki sıkılıp da bırakmam. Bakalım bu üç saatin sonunda nelerimiz, e, olacak, neler elde edeceğiz. Bu arada auralar falan satılıyor arkadaşlar. iki buçuk won'dan aşağı yukarı. E, bugün satmışım yani birazcığını.
E, onun dışında da deriler falan da zaten gidiyor. Bunlar zaten bizim işimize yarayacak ki, e, netislere başlamış durumdayız. Bunların hepsi bizler için artıdır diye düşünüyorum. Hepsinden yine birer parça düştüğüne göre ufak ufak ben kendi yoluma gidebilirim. Umarım böyle saatte bir falan sizlere durum, vaziyet, kontrol, bilgilendirme yaparım efendim. Bana kolay gelsin. Arkadaşlar yaklaşık olarak bir saatimizi geçirmiş bulunmaktayız. Şöyle kısa bir özet geçeyim dedim sizler için. Şöyle şu tılsımcıklarımızı da yedirelim petimize arkadaşlar. Beast moddayız. Bildiğiniz üzere çok tilt oldum böyle yaya, acayip tilt oldum abi. Buna dediğim gibi aşırı sağlam bir şekilde girmemiz lazım. Onun için bol bol farm yapmamız lazım tabii ki de. Şöyle üzerimi gösterirsem yüz adet deri sertleştirici, iki pakete yakında aura kasmışız abi. Bunlar gayet güzel paralar. Onun dışında neler kasmışız? Bir adet sarı parlak parça düşmüş. Diğer parçalardan aşağı yukarı beşer adet düşmüş. Böyle bir üç tane deniz kızı sandığımız. Onun dışında da yılan taşlarımız mevcuttur. Ee, güzel devam ediyoruz. Burası şöyle bir hesap kitap yaparsak abi dört won desek, beş won desek dokuz on won'a yakın bir para kasmışız bir saatte. Bunlara devam edeceğiz. Belki yedi sekiz saat boyunca farm yapmamız gerekecek bir günde. Ama yapacağız ve hızlı bir şekilde o kuşağı basacağız efendim. Ben ikinci saatte tekrardan kayda gireceğim. Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak ikinci saatimizde doldurmuş bulunuyoruz burayla beraber. Umarım ki ölmeyiz. Biraz fazla slot var ama, e, yine dediğim gibi burada birazcık bug oluyor. E, fazladan hasar veriyorlar. Siz hasar veremiyorsunuz. Size şöyle ufak ufak miktarlarımızı da, e, göstereyim. üç paket auramızı toplamışız abi. Onun dışında bir yüz seksen yedi adet deri sertleştiricimiz mevcut. E, böyle ıvır zıvır abi görev kitaplarından, deniz kızı sandıklarından mevcut. Parçalarımıza bakacağımız zaman şöyle üç adet sarı parlak parça olmuş totalde. Yine ona yakında bir parça kısmı gerçekleştirmişiz. Gayet güzel ilerliyoruz abi. Güzel güzel farmımızı yapıyoruz. Yine bir, e, yirmi won'a yaklaşmışızdır yani. Bir on yedi on sekiz won olmuştur en kötü diye düşünüyorum. Ben devam edeyim. Şu üçüncü saatimizi de burada bir tamamlayalım bakalım. Evet dostlar, en son bir üç saat falan olacak demiştim ama onun üzerine bir tane daha gittim, eldiven aldım ve aşağı yukarı dört saatlik bir süre geçirmiş bulunuyoruz burada. Buraya da sıkışamadık. Kesin öleceğiz ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir binelim bineğimize. Hatta savunmalı bineğe bindim. Envanterim o kadar dolu ki şimdi size de göstereceğim zaten durumu, vaziyeti abi. Şuraya bir tekrardan sıkışmaya çalışayım. Potum motum da bitmiş, her şeyim sıfır. Şöyle bir üstümü gösterirsem kaç paket ağır olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı paket ağır olmuş. Ondan sonra da böyle bir, e, bir buçuk paket, iki pakete yakında bir deri sertleştiricimiz mevcut. Sarı parlağımız on olmuş. E, bunda bir tane tılsım mılsım bir şeyi bırakmayı planlıyorum arkadaşlar. Durum vaziyet bu şekilde. Şimdi aşağıya ineceğiz. Bir netis yapmaya gideceğiz. Beni de ittirip kaktırıyorlar zaten. En iyisi şöyle şamanımı iner, e, ışınlanarak köye döneyim. Bunları bir pazar atayım. Arkadaşlar böyle bir netis turumuzun yine sonlarına doğru bir kayda girelim dedik. Canı ger-, gerçekten çok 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 azaldı. Ee, buradan yine bir on altı sandık, muhtemelen bir tur daha atarız gibime geliyor. O turla beraber yine bir otuz iki tane sandık açımı ve ardından çıkarsa cila zırh denemesini yapacağız. Yanımızda yeterli gayamız mevcuttur. Haydi bakalım şöyle bir kesilsin sizlerle beraber. Keskinliğimiz falan da söndü. Umarım Ee, ölmeyiz dedik. Haydi oğlum patla bakalım. Patlayınca da yang mang atıyor beyler. Kaç yang atıyor? Sarı parça atmış bana. Yine dızladık oradan da. üç yüz K, beş yüz K bunları da aldık. Hızlı bir şekilde ikinci turumuza geçelim. Onların sandıklarıyla beraber açımına geçeceğiz. İkinci turumuzun da yaklaşık olarak son dakikalarına girmiş bulunuyoruz. Bunda bir tık daha fazla süre arttırdık. Sanırım aşağılarda daha hızlı gelmişiz ki birazcık daha süremiz arttı. Gayet rahat bir şekilde dönmemiz güzel oluyor abi. Sadece birer tane marka harcıyorum. Son otuz dakikada basıyorum onları da. Bunu da kestik, aşağıya inelim abi. Dediğim gibi sandıklarımızı alalım. Onları bir güzel açalım bakalım. Cila çıkarsa da zırhlarda şansımızı deneriz. Evet dostlar, sandıklarımızı aldık geldik. Totalde otuz iki adet sandığımız var. Bilgi kısmını da açtım. Umarım ki bol bol, e, cila verir de zırh deneme şansı elde ederiz. İlkinden açtık, yılan taşı çıktı. Bunlar maalesef ki hiçbir işimize yaramıyor. Savaşçılar için yılan mantosu dedi. Ninjalar için yılan mantosu dedi. Suralar için yılan mantosu dedi. Güzel bir adet cilamızı aldık arkadaşlar. Umarım bunlardan daha bol bol verir bizlere dedik. E, maalesef ki sadece bir tane cila ile devam ediyoruz. Birazcık hızlandıralım bakalım. E, hakim kuşağı asil verdi. Bunu da deneriz abi. On, on emiş bir tane daha olması lazım. Taşınabilir cedid cevheri verdi. Ham metal plaka, bunlar çöp. Yılan taşı artılı çöp. Maalesef ki e, sanırım cila haricinde çok fazla işe yarayan bir şey olmuyor. Yılan ipeği verdi. Manto verdi bol bol. Haydi abi küçük kutsama. Yok mudur abi? Bir, bir cila daha ver. İkide bir en azından geçer, belki bir sevinç yaşarız. Maalesef son kaç tane sandık? beş altı tane falan sandığımız kaldı. Hadi oğlum lan bir cila daha ver. Yılan deseni verdi. Bilmem ne verdi. Yılan taşı verdi. Maalesef bir tane <laughs> deneme şansına sahibiz. Ee, onu da yanlışlıkla şuna tıkladık. Hızlı bir şekilde zırh dedik. Sanki yakacak gibime geliyor arkadaşlar. Kötü yılan mantosu dedik. Tamam dedik. Maalesef ki hata dedi. Bir iki saatimiz boşa gitti yine. Sağlık olsun diyelim. Aşağıya inelim. Ee, bunları falan bir götürelim. Şu on emişi bir deneyelim bakalım. Belki buradan yüzümüz güler. Arkadaşlar belki biliyorsunuzdur. E, Yohara'nın bir on level biyolog görevi var. E, bu biyolog görevini eğer ki şu anda kabul ederse, umarım kabul eder, bizim biyoloğumuz bitecek buradaki. Bu beş adet e, herhangi bir statüden veriyor diye biliyorum. Sizlerle beraber bir kontrol edelim bakalım sayacak mı? Umarım ki kabul eder. E, nihayet araştırmam için yeterli bilmem ne saf teşekkürler dedi. Tekrardan tıklayalım. Ne dedi? Bir tanesini geliştirir dedi. Ödül alın dedik. Res e, oranımızı beş geliştirmiş. Güzel. Res beş iyidir abi. Artık başka bir şeyimiz kalmadı başka. E, biyolog görevinde bitirdik on level olan. Şimdi gidelim bir birazcık üç taşımız vardı abi üstümüzde. Onları bir dönüştürelim. Oradan da şu hakim kuşağını bir on emişten üste atmayı deneyelim bakalım. Toplamda sanırım ki altı adet e, taşımız varmış. Bunları deneyelim sizlerle beraber. Eğer ki şayet iki tanesi falan geçerse mutlu oluruz derken bir tanesini geçirdik arkadaşlar. Bunlar da bir, yani piyasası çok dalgalı. İhtiyaç olunca bir buçuk won'a kadar falan çıkabiliyor arkadaşlar. Şu an o dalganın içerisindeyiz. Şu anda aşağı yukarı fiyatları bir buçuk won civarında, yani şu ikisi üç won bizim için yeterlidir. Fazladan bir tane verirse güzel olur derken üçüncüyü de aldık. Böyle yavaş yavaş basma taktiği sanırım gerçekten, e, işimize yarıyor. Üçüncüyü yaktı. altıda üç gayet güzel bir oran arkadaşlar. Bunları bir buçuk won'dan pazarımıza ekleyelim. Hatta sizlerle beraber hiç isterseniz kaydı kapatmadan bu kuşağı da buranın Teo Vahtanı'nda bir deneyelim bakalım. E, aşağının Teo'su bize pek uğurlu gelmiyor açıkçası. Şöyle bunu da aldık bakalım. İki tane on emiş kuşağımız var. Belki buradan bir yüzümüz güler de üç won kar ederiz. Kombinasyon diyelim, evet diyelim. Ardından şu ikisini koyalım ve, e, yakalım. Sanırım gerçekten bende bir kuşaksal bağlamda kuşağa dair her şeyde bir <laughs> sakatlık var arkadaşlar. <laughs> Sağlık olsun demekten dilimiz yoruldu ama sağlık olsun abi. Yapacak bir şey yok. Dostlar bu hızlı müzayedeye bir adet, e, şöyle kutsama gelmiş. bin iki yüz doksan yerine bin E P, yani bir üç yüze yakın bir ep karımız olacak. Zaten başka da epim kalmadı. Son epimi de buraya harcayayım dedim. Demirciler artık başka bir şekilde bir yol çaresini bulacağız. Olmadı ep takviyesiyle çözmeye çalışacağız. Şunu sizlerle beraber alalım bakalım. Bildiğiniz üzere bu lanetli yaya, e, bir şeyler getirmemiz şart arkadaşlar. Şöyle onlu kutsamamı da, e, çektim. Hızlı bir şekilde başlayalım bakalım. Umarım böyle bir güzelinden sekiz metin falan filan, e, bizi paklar. Hızlı bir şekilde böyle ilkinde ikincisinde falan bir iki metin gelirse de durabilirim arkadaşlar derken, e, <laughs> bir metin geldi. E peki abi, e, ben bu dokuz tane kutsamayı buna harcamam arkadaşlar sekiz metin getirmek yerine. Çünkü atıyorum değiştirdik değiştirdik yedi metin geldi. yedi metin gelmesinin bize hiçbir avantajı yok arkadaşlar. Yine bir metin verecek kuşakta bizlere. Yani ya sekiz metin ya bir metin. E, onun için bir metin <laughs> gelmesi okey benim için. Hiçbir, e, zararı yoktur arkadaşlar. İyi bari en azından altı yedisini hallettiğimiz bir yayımız var artı üç bir şekilde. Umarım bunlara ufak ufak itemleri dediğim gibi toplamasına başladım abi. Daha toplu bir şekilde inşallah girişeceğiz bakalım. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Bu dokuz kutsamayı da artık tılsımımızı altı yediye bırakacağız sarı parlaklarımızla. E, o zaman onlara kullanırız diyelim. Dostlar şöyle bir, e, silahımız var. Buzun gücü, e, beş veriyor. Bunu silip tekrardan artı üç buz basacakmışız. E, üç hilal kardeşimiz bizlere verdi bunu. Sizlerle beraber ilk şeyini indirelim bakalım. Şöyle bir lanetin yazısını çekelim. Haydi bakalım şöyle bir artı ikiye düşürelim. Artı ikide dört buzun gücüne düşecekmiş. Biz bunu halledelim bakalım. Tekrardan teslim ederken kayda gireriz. on beş won'dan anlaştık sanırım. Ee, umarım ki güzel bir şeyler yakalarız. Evet arkadaşlar, e, silme ve arttırma işlemlerinden sonra beş olan buzu dörde düşürdük. Ee, arada birkaç fazla daha silme oldu. Ondan kaynaklı yirmi beş won alıyoruz. Yani kendisine buradan kusura bakma diyorum ama benim elimde olan bir şey değil. Tek tek de gösterdim her artıda yani.
Ee, sağlık olsun diyelim, ne yapalım. Üzüldük. Arkadaşlar şöyle şamanın üzerinde de birazcık kuşak birikmiş. Tek denemelik beş beş on şeklinde. Haydi bakalım sizlerle beraber bunu da deneyelim. Bugüne kadar daha kuşak basamadık arkadaşlar. Umarım ki burada başarılı oluruz artık. Bir adet on emişimiz oldu. Şöyle Z bandı yapalım. Ne olduğu gerçekten çok fark etmez ama olsun artık ya. Ne olur olsun bir tane de ne olduğu gerçekten fark etmez. Çenmiş, Z'ymiş. Valla bu kuşaktan yana şansımız ne ya? yirmi beş emişi hazır bulursak yirmi beş emiş de alabiliriz. Bu kalp kuşağından vazgeçip zaten şu anda bildiğiniz üzere çok fazla kuşak atmıyorum. Daha çok yaya odaklıyız. Yapacak bir şey yok diyelim. Dostlar bir de şu tılsımımızı sizlerle beraber altı yediye bırakalım bakalım. Ee, umarım ki yüzde yetmiş ile ekler dediğimiz on tane sarı parlak parçamızı zaten kendimiz kasmıştık. Bir beş tane de güçlü ekleme satın aldım ve yüzde yetmiş ile böyle bırakacağım. Depoda birazcık hızlandırıcı var. Onu hemen hızlı bir şekilde alıp ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Eğer ki eklerse diğer eklemesini de günün birinde elbet yaparız diye düşünüyorum. Yavaş yavaş da videomuzun sonuna gelelim isterseniz. Yine uzun bir video oldu. yirmi beş dakikanın yirmi dakikanın altına düşmemeye çalışıyorum. Umarım memnun oluyorsunuz videolardan. Eğer videoları beğeniyorsanız bir beğeni bırakıp kanalımıza abone olmanız beni gerçekten çok mutlu eder efendim. Hepiniz gerçekten çok seviliyorsunuz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın ve bay bay.
'Cause this time you crossed the line.